Peçe dört çarpı dörtten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cihan. Bugün harika bir projeyle yine beraberiz. Barış abimin bu güzel, yani arkadaşlarımla beraber söylediğimiz üzerine ne koysak yakıştığı arabası beş bin kilometredeki Türkiye'deki tek iki bin yirmi iki model Raptor'ına T dokuz dönüşüm yaptık. T dokuz Raptor'a çevirdik aracını. Çok muhteşem oldu bizce, çünkü gerçekten bizim tabirimizce gerçekten de yani Türkiye'deki en temiz Raptor'ların başında geliyor bu araba. En temiz ve en dolu Raptor'ların başında geliyor bu araba. Çok rahat olarak bunu söyleyebilirim. Bu videoda bunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi, aynı zamanda güncel işlerimizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yapıcı ve eleştirisel yorumlarınızı da videonun yorumlar bölümünden aşağıda bizlere bırakabilirsiniz. Gelelim Raptor'ımıza. Raptor'ımız şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Türkiye'deki son on iki adet olan iki bin yirmi iki model araçlardan bir tanesi. Bu iki bin yirmi iki araçlardan siyah olanlardan da üçüncüsü. üç tane siyah araç var bu arabalardan bu model yılında. Barış abim bunlardan bir tanesi sahibi. Gerçekten ne derler? E, şöyle söyleyeyim. Unique araç olarak ben artık görüyorum Raptor'ları. Onlar arasında gerçekten koleksiyonluk. Bunu net olarak söyleyebilirim. Ve beş bin kilometrede çok fazla yol yapmıyor bunda Barış abi. Zaten şöyle söyleyeyim size, intercooler halısı dahi hala tertemiz duruyor. Biz bu arabada ne yaptık? Daha öncesinde zaten ben bu arabada çok fazla işlemler yapmıştım. Sürülü kapağından, V-Land stopuna, V-Land Matrix farına tüm işlemlerini yapmıştık. Dedik ki bu sefer ne yapalım? Barış abi dedi ki Cihan, yeni Raptor madem gelmiyor, biz benim arabaya yeni Raptor yakışır. Bizim arabayı yeni Raptor'a çevirelim. Haklısın dedik biz de abim. Arabasını teslim aldık. Bu tertemiz olan arabanın önünde bir ekstra vinç ekledik. Warn'un Sidewinder ile beraber sonrasında T dokuz dönüşüm yaptık biz bu arabada. Çok güzel oldu. Siyahla zaten bu mat rengin birbirine harmanlamasında çok çok şık oluyor. Aynı zamanda zaten Barış abime e, şey almıştık. Steady'nin aydınlatmasını almıştık. Onun da montajını gerçekleştirdik. Çok estetik oldu. Güzel bir araç oldu. Tüm fonksiyonları, farların, çalışmakta her şey plugin'dir zaten bunlarda. Direkt söktüğünüz parçayı direkt takabiliyorsunuz. Birçok videoda şunu duydum arkadaşlar. Evet, internette şu anda yeni Raptor'ın görselleri gelmeye başladı. Daha doğrusu sahibinden nokta com adın altında olan sitede araçların görselleri gelmeye başladı. Yani araç getiriyoruz, araç getirmiyoruz kısmında. Arkadaşlar şu şekilde Raptor evet Türkiye'ye getirtilebiliyor, ruhsatlandırılamıyor. Yani bu ikisi ayrı şey. Sebebi de arabanın kasa ölçülerinin birbirinden tutmaması.
Bunu çözse çözse öncesinde arkadaşlar bunu net olarak söyleyebilirim ki size. Bir galeriden ya da bir ithalatçıdan önce Ford Otosan'ın çözmesi gerekir arkadaşlar. Bunu bir ithalatçının yapması, yani ben geçiriyorum, ge- geçirdim demesi sıkıntılı bir süreç. Neden sıkıntılı bir süreç? Ford Otosan bu arabayı içeri sokamazken ithalatçı nasıl sokar? Usulsüzlükle sokar. Usulsüzlük olarak aldığınız bir araba, örnek veriyorum, sonradan sizin başınıza problem çıkarabilir. Bu şekilde çok toplanmış araba var. Geçmişte de bunun örneklerini zaten çok yaşadık. Bundan kaynaklı ben şu an için keşke gelse hemen alsak. Hemen alsam net olarak söyleyebilirim. Raptor gelmiyor. O yüzden biz de Raptor'larımıza bu şekilde bir facelift dönüşüm yapıyoruz. Güzel bir araba oldu. Barış abime kazasız biraz günleri kullanmasını diliyorum. Bu arabayı yakından incelemek isteyen herkesi de bu arada otuz ve bir Ekim tarihinde, yani otuz Eylül bir Ekim tarihlerinde Intercity İstanbul Park'ta oluşacak olan e, V Weekend Motoring Festivali'nde bekliyorum. Bu arabayı orada detaylı inceleyebilirsiniz. Şimdi arabanın Apo sizlere detaylı görüntülerini paylaşacak. Bunlarla beraber güzel seyirler diliyorum sizlere. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşçakalın.